Olabileceği konusunda bahsettiler ama ben öncelikle sağlık için uğraştım. Çünkü ailemin farklı bireylerinde farklı farklı problemler var. Ben uzun yıllardır on yedi on sekiz saat mesai yapıyorum, ayakta çalışıyorum. Buna hem hizmet sektörü dahil hem de başka yaptığım işlerde dahil. Varisle ilgili bir problem var. Dedim ki önce kendimde varisle deneyeceğim. Ee, bunu da isterseniz herkesin gözü önünde şahitlik olsun. Fotoğraflayabiliriz. Yarın öbür gün bir başka toplantıya geldiğimizde sonuçlarını görebiliriz. Ee, şu anki hali bu. Bunu daha sonrasında ben size fotoğrafı çektiririm.
Tamam.
Ee, çok kısa süredir tanıyorum. Yaklaşık iki haftadır hayatımda ama neyde faydasını gördüm?
Çok kısa.
Sakatlanma esnasında faydasını gördüm. Ağır bir malzeme öne doğru bırakırken sırtım baştan aşağıya attı. Hareket edemedim. Tutuldum. Ağır bir yangı. Ee, bantı hemen iki tane sağlı sollu yapıştırdım. Ertesi sabah hiçbir şeyim yoktu ve ilaç kullanmadan.
Çok şükür.
Normalde bir tutukluk, bir sakatlık yaşadığınızda minimum bir hafta ağrısını çekersiniz ve en ufak ağır başka bir şey kaldırdığınızda tekrar hissedersiniz bu ağrıyı.
Süper.
Ertesi gün işe gittiğimde yine hiçbir şekilde problem yaşamamıştım. Ufak ufak deneyimliyorum. Annemin kolunda ufak tefek şeyler gördüm.
Tebrik ederim.
Babamda etki gördüm. İnşallah hepsinin sağlığına kavuşur, problem olmaz. Ben bu ürüne inandıkça, kendimde sonuçları gördükçe etrafıma da fayda sağlarım inşallah.
Süper.